يَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. Allah'ın yolundan saptıranlar. Tabi bunlar bu işlevlerini görüyorlar. Şeytan da bu işlevini görüyor. Çünkü iman yoluna adım atmış kimselerin elenmesi lazım, peyderpey dökülmesi lazım. Bunların dökülme sürecinde bunlar zımpara rolü görüyorlar. Bunların ödevleri yarım yamalak bu yola koyulmuş olanların buralardan çıkarılması. Cenab-ı Hak diyor ki وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا. Her nebinin karşısına bir düşman, şeytanlardan düşmanlar koyduk. شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ, hem cinler hem insanlar. يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Bunlar birbirlerine sözün cilalı, süslüsünü vahyediyorlar. يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ وَلِتَصْغَى إِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْهُ. Cenab-ı Hak diyor ki biz bunları düşman olarak peygamberlerin karşısına niye çıkardık? Onlar bu güzel sözleri birbirlerine, sözün güzelini, görüntüsü güzel, esası, özü öyle değil, gerçeği yansıtmıyor. Niye vahyetmelerine ve bu fısıltı ve iletişim sürecine müsaade ettik? وَلِتَصْغَى اِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Ahirete güman etmemiş, ahirete iman etmemiş, ahiret sevdasına tutulmamış, ahiret amacına adanmamış kimseler bunlara boyun eğsinler, onların kalpleri bunlara yatkın hale gelsin. وَلِتَصْغَى اِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ وَلِيَرْضَوْهُ. Ona razı gelsinler. Böyle alternatif olmazsa hak yol mecburi istikamet olur. Çeldiricilere rağmen hak yolda kalanlar hak yolun gerçek salikleridir. Ve bu çeldiriciler o insanların bütün varlıklarını, mallarını, mülklerini, servetlerini ve hatta canlarını ve sevdiklerini caydıracak düzeyde hamleler yaptıkları halde yine hak üzere sebat ediyorlar ise bunlar Cenab-ı Hakk'ın kendilerine sonsuz bir saadeti layık gördüğü kimselerdir. Muazzam bir eşleşme. Çünkü bunlar da bütün varlıklarıyla ne var ne yok her şeyleriyle sınandılar ama kararlılıkları değişmedi. Yani zaman değişiyor, faktörlerin hepsi değişiyor ama onların kararlılıkları sabit. Bu şu demek, Cenab-ı Hak onları artık ne ile sınasa, milyarlarca yılda sınasa Allah'a olan sevdalarından ve bağlılıklarından vazgeçmeyecekleri ortaya çıkmış görünüyor. Çünkü bütün koşullarda, bütün varlık faktörlerin hepsiyle, canları da dahil, her türlü sınamaya tabi tutuldular veya bu sınamaların sanal versiyonları onlara yaşatıldı. Onlar kararlılıklarını gösterdiler. Dediler ki yok, biz Rabbimizden ve ona olan sevgimizden, ona olan Tarafgirliğimizden vazgeçmeyiz. İşte bunlar da hayat bulacak olan Cenab-ı Hakk'ın kendilerine cenneti yaşatacağı, sonsuz biçimde bitimsiz olarak yaşatacağı kimseler. Dolayısıyla لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Helak olanlar kesin net kanıt üzere helak olacaklar. Hayat bulanlar da kesin net kanıt üzere helak olacaklar. Cennette kim vurduya giden bir kimse yok. Cehennemde kim vurduya giden kimse yok. Cennette de tesadüfen oraya atılmış, işte etrafı çok iyiymiş, o da onların arasında işte kiminin nazarına gelmiş, kiminin tükürüğünü koklamış, o da oraya bir şekilde gelmiş. Şanslı kimse yok. Hepsinin hikayesi hayatı boyunca mallarıyla, canlarıyla bu uğurda sebat eden, öğrenerek, bilerek, hakkın farkındalığıyla Cenab-ı Hak bir ayette diyor ki, geçen biri okuyordu, çarptı beni. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ diyor. Cenab-ı Hak kitabı Kur'an'ı anlatıyor da bu indirdiğimiz bir kitaptır, size hidayet gösterir diyor. Sonra da diyor ki وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ. Ahirete iman edenler buna iman ederler. Yani Kur'an'a iman etmeyi ahirete iman edenlerin başaracağını veya böyle tanımlıyor. Halbuki Kur'an'a iman etmek zaten kapsamı içerisinde ahirete iman var. Ama Cenab-ı Hak ahirete imanı öne çekmiş. Ahirete iman, yani ahiret gibi bir amacı hedeflemişse bir kimse, o zaman Kur'an'a iman etmesi söz konusudur. Devamı nasıl geliyor biliyor musunuz? وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ يُؤْمِنُونَ بِهِ وَهُمْ عَلَى صَلَاتِهِمْ يُحَافِظُونَ. Onlar namazlarını muhafaza ederler. Dolayısıyla eğer amaç yok ise, kişi amaca tutku, amaca bağlılık yok ise kitaba iman da kaybolur, namaza olan devamlılık da kaybolur. Çünkü kişiyi süreçte sabit kılan, sürece bağlı kılan amaca olan tutkudur. Amaç motive eder. Akulu kavli hâzâ.
Şeyi hatırlayacağım. Bir de bu uyanlar, takip edenler, yoldan sapanlar çok masum değiller. Hud suresindeki bir ayet-i kerimede ve teb'allezine zelemu mâ utrufu fîhî ve kânû mücrimîn. Yani onlar o ileri gelenlere tabi olanlar zalimlerdir.
Evet, tabi olanlar da yani bu yoldan çıkarmaya çalışanların yemlerine yemlenenler aslında hakkı bu uğurda basit şeyler karşılığında satan kimseler oldular. Tabi bunlar sadece ödül değil, ceza da etkilidir. Yani baskı kuruyor mesela. Diyor ki seni ötekileştiririm, seni şöyle yaparım. Firavun ne yapıyordu? وَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوا. Kavmini korkuttu, itaat ettiler. Dedi ki bak sizi ben şöyle ederim, böyle ederim. Ama hak uğruna sebat etmediler. Bu uğurda karşılığında sıkıntı çekmeyi, paranızı keserim, şöyle yaparım, daha az maaş veririm, aç bırakırım, her ne diyerek onları caydırdıysa, tamam aman sen bizim çıkarımıza dokunma, sen bizim işte şunlara bunlara dokunma diye uğrunda neyi? Musa'yı yalanlamamızı istiyorsun, tamam yalancı dedik gittik. Dolayısıyla yani burada sadece ödül değil ceza sistemini de işletiyor şeytan ve şeytanın adamları. Ha nereden sonra müminler belki mazur sayılabilirler? Canları uğruna işte tehdit görürlerse o da Cenab-ı Hakk'ın ruhsat olarak verdiği bir şey. İşte Ammar da görüyoruz bin Yasir. Yani ölümle tehdit edilince, ölümle baş başa gelince illa en tettekû minhum tuqâ, korunmak üzere oradan yırtabilmek için, azaptan yırtabilmek için böyle bir sözü söyleyip çekildi. Yoksa kalıcı olarak küfre girmedi. Yalnız o kısmını dikkatten kaçırmayalım. Yani kalıcı olarak küfrü benimsemedi, küfrü kalbine indirmedi, öyle bir şey yok. Yani işkence görüyor, işkencenin etkisinden kurtulmak için yaptığı bir şey ki bu da yani illa yapın denilen bir şey değil. Babası annesi yapmadı diye yerilmedi. Tam tersi azimetleri bütün bir ümmete örnek oldu.